Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. <laughs> Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız yeni yükleyeceğim modellerden de haberiniz olur. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Benim kullanacağım renkler bunlar. Hepsi de Leylak marka. Hemen bu şekilde bir de her iğneyi bir ipe taktım. Hepsini ayrı ayrı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. İlk önce ben zürafamı çektim arkadaşlar şu şekilde şimdi de modelin yapımına başlayalım şu şekilde Evet arkadaşlar şu şekilde ipimi sabitledim ve buraya bir tane pırpır pır yaparak başlıyorum sonra üzerine çıkıyorum ve aşağı indiriyorum ipimi. Bu şekilde bir sinek kanadı yaptım. Sonra bir zürafa atlıyorum. Ve buraya aynı, aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şu anda birkaç sıra çayır yapacağım. Sonra da modelimi yapacağım çiçeğin yaprağını oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar bu şekilde birkaç sıra çayır yaptım Şimdi arkadaşlar bu noktada 6 tane zürafa yapacağız. 1 2 3 4 5 ve altıncı zürafamı yaptım şimdi Evet arkadaşlar bu noktada bir tane zürafa atlıyorum karşıya şu şekilde bir yuva oluşturdum şimdi bu yuvada tekrar şu noktaya ipimi geri döndürdüm buraya da bunlardan üç tane yapacağım ama üstlerini yani geri dönüş ipini daha uzun bırakmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü onların üstüne çiçeklerimizi yapacağız. Bakın şu şekilde bu ipimi biraz daha şöyle uzun bıraktım. Bu şekilde. Hemen devam ediyorum. ve bu ipimi tekrar uzun bırakıyorum şu şekilde. Bakın böyle. Ve sonuncuyu yapacağım şimdi. 3 tane olacak burada. ipim de kısaldığı için burada kesip yeni iple devam edeceğim ben arkadaşlar. Hemen yeni ipimi takayım ve devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi ipimi aldım geldim. Hemen buradan bakın. ipimi tekrar çift düğümle sabitledim. Ve fazla olan ipimi hemen keseceğim burada. Şu şekilde dibinden dikkatli bir şekilde keserek devam ediyorum şimdi. Gene az önce olduğu gibi 6 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 şu şekilde devam ediyoruz. Sonra arkadaşlar 6. da yaptıktan sonra 7. zürafam içine şu şekilde başladıktan sonra buraya az önce yaptığım çayırlardan yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Sinek kanadı çayır yapıyoruz burada arkadaşlar. Bu şekilde. biraz zürafa atlıyorum. Ve tekrar sinek kanadı çayır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonra bunlardan birkaç tane yaptıktan sonra da gene aynı şekilde bundan yapacağız arkadaşlar. Ben bunun yapımını da tamamlayayım. Şuraya kadar ilerleyeyim. Sonra da birlikte çiçeğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben sıramı da tamamladım. Aynı işlemi tekrar ederek ilerledim yani. Şimdi de bu oluşturduğum yuvaların üstüne çiçek yapacağım arkadaşlar. Bu çiçeğin nasıl yapıldığını da Hemen size göstereyim. Şu noktada ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Buraya çift düğüm atarak şu şekilde başlıyorum. İplerimi biraz geri çekeyim şöyle. Burada fazla ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar 4 tane züraf e, pırpır yapacağız. Kiprik de diyebilirsiniz. Şu şekilde 4 tane pırpır yapacağım. 4 tane pırpırımızı yan yana yapacağız arkadaşlar. Bakın 4 pırpır yaptıktan sonra başa dönüyoruz. Şu noktaya ve burada üç tane zürafa yapıyorum Arkadaşlar bunların üstüne bakın böyle 3 üç tane zürafa mı yaptım şimdi eksiltme tekniği ile üstüne iki zürafa yapacağım Ve şimdi tek zürafaya düşüreceğim bunu arkadaşlar. Sonra şu şekilde tepeye çıktık. Ve bu noktada ipimi böyle aşağı indiriyorum. Bakın bu şekilde biraz daha çekelim şöyle. Sonra da tekrar bu noktaya getiriyorum ipimi. Biraz kısaltalım. Çünkü uzun oldu. Hemen şuradan düğümümü açayım. Evet. Şimdi de arkadaşlar buranın içine bakın. İpimi batırdım ve sık iğne yaparak burayı dolduracağım. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bu şekilde çok güzel bir çiçek oluşacak sonunda arkadaşlar sık iğnelerimizi tamamlayarak ipimizi aşağıya yürütüyoruz. bu şekilde indirdik. Bakın. Sonra da şuraya bir sık iğne daha yapayım dibine. Evet. Şimdi arkadaşlar bu noktada şöyle elimizle düzeltip şekil verebilirsiniz. Hemen ipimi kesmeden yandaki çiçek yapacağım yere geliyorum ve buraya da dört tane pırpır yapıyorum arkadaşlar Bu şekilde 4 pırpır pır da buraya yaptım. Ve aynı şekilde ipimi şuradan tutarak başa döndürdüm. Ve burada 3 tane sürafa yapıyorum üstlerine. Ve tekrar başa dönüp eksiltme tekniği ile iki zürafaya düşürüyorum. Ve şimdi tek zürafaya düşürüyorum burada. Ve tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi de az önce olduğu gibi ipimi İlk önce aşağı indiriyorum, sonra da tekrar yukarı çıkarıyorum. Burayı çift kat yapıyoruz ki daha e, düzgün dursun diye sık iğnelerimiz, daha dolgun dursun diye altındaki ip çift kat olursa daha güzel durur arkadaşlar. Aynı şekilde sık iğne yaparak burayı dolduruyorum. Aynı işlemi tekrar ederek diğer çiçeğimi de yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben çiçeğimi tamamlayayım, sonra bitmiş halini size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bitmiş hali de bu şekilde. Yanına bir çiçek daha yaptım ben. Videonun sonunda sizden ricam lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmak ücretsizdir. Her gün yeni bir modelde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan size fiyat bilgisi de vereyim. Bu modeli ağır bir model, sık iğne olduğu için zaman alıyor arkadaşlar. Malzemeleri karşı taraftan olmak üzere 85-90 liraya hatta işçiliğinize göre 100 liraya da yapabilirsiniz bence. Bu şekildeydi arkadaşlar. Allah emanet olun hoşça kalın. görüşmek üzere